Kripto paralara yatırım yapılır mı? Kripto paralar nedir? Blockchain'ler ne işe yarar? Ethereum alınır mı? Bitcoin satılır mı? Gibi kafanıza takılan sorular varsa ve şu an bu videoyu izliyorsan tam olarak bu soruların cevabını alacaksın. Arkadaşım şu kadar para yatırdı battı veya borçlarını ödeyemeyen biri kendine şunu yaptı gibi birçok kripto ile alakalı haberler yapıldı. Başlamadan şunu belirtmek isterim ki kripto kesinlikle öyle deccal falan değil. Öyle korkulacak bir alan hiç değil. Zararlı olabilecek alanlar var evet. Ancak şunun da altını çizmek isterim. Eğer sıfır bilgiyle girerseniz ve başkalarının fikirleriyle alış satış yaparsanız büyük bir ihtimal paranızın büyük bir bölümünü kaybedeceksiniz. Hatta kaldıraça bulaşırsanız da sıfırlamanız işten bile değil. Şimdi bütün bunları bir kenara bırakırsak kriptoya yatırım yapılır mı sorusunu cevaplayalım. Öncelikle kriptonun ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Uzun uzun detaylara girmeden anlatacağım. Kripto paraların doğuşu geleneksel ekonomiden geçiyor. Devletler para basıyor. Bu para enflasyon olarak dolaylı yoldan vergi olarak bize geri dönüyor. Türkiye'de yaşıyorsak bunu son senelerde ciddi oranda hissediyoruz. Satoshi Nakamoto isimli birisi veya birileri Bitcoin ile beraber blok zinciri teknolojisini ve bu geleneksel ekonomiyi ortadan kaldırmak için bu teknolojiyi ortaya çıkardı. Öncelikle enflasyonu açıklayalım. Bitcoin 21 milyon adet ve bu adetten bir tane bile fazla basılmayacak bir teknolojiye sahip. Bu da ütopik bir gelecekte eğer Bitcoin para birimi olursa enflasyon diye bir sorunun kalmayacağı anlamına geliyor. Ancak yakın bir gelecekte bu çok da mümkün değil. Blok zincir teknolojisi ise en basit haliyle dağıtık defter teknolojisi. Bu teknolojiyle yapılan bütün işlemler marketten aldığınız sakız dahil olmak üzere ne kadar parayı ne zaman nereye harcadığınız aradan 100 yıl geçse bile bütün işlemler şeffaf bir şekilde herkesin görebileceği bloklara kazınıyor. Bitcoin'den sonra birçok altcoin doğdu. Ethereum, Solana, Litecoin, Bitcoin Cash ve saymakla bitmez. Hangisine yatırım yapılır? Her şey çok karışık gözükebilir. Aslında o kadar da karışık değil. Altcoin'lerde kendi aralarında kategorileri var. Gelin birkaç kategoride örneklendirelim. Yapay zekalar. ChatGPT bir yapay zeka olmasına karşın Ethereum üzerinde de inşa edilebilirdi. Ve eğer Ethereum üzerinde inşa edilseydi aylık abonelik için muhtemelen X99 sayıda ChatGPT coin ile ödeme yapıyor olurduk. Kripto deyince aklınıza öyle uçuk kaçık şeylerin gelmesine gerek yok. ChatGPT örneğindeki gibi yaşadığımız sorunlara kripto teknolojisiyle çözüm bulması. Bir diğer örnekte gaming yani oyun alanında verelim. Örneğin Knight Online. Knight Online'da bir item düşürdüğünüzde bu itemi Knight Online Coin ile veya CSGO'da bir kasa açmak için Dolar yerine CSGO coin ile ödediğinizi düşünün. Mantığı anladıysak ilk başta sorduğumuz soruyu cevaplayalım. Evet, yapılır. Ama bunun bir döngü olduğunu unutmamak kaydıyla. 2021 boğasında toplam 20-30 bin civarında coin varken şu anda 1 milyondan fazla coin var. Bunların neredeyse %95'i hiçbir işe yaramayan meme coinlerden oluşuyor. Demek istediğim, eğer yatırım yapacak isek her coin'de uzun vade bekleyemezsiniz. Bazı projelerin gelişmesi yıllar alırken bazı projeler, örneğin meme coinler gibi birkaç ayda yükselişini gerçekleştirip ve ardından piyasadan silinirler. Örneğin Amerikan piyasalarından örnek verecek olursak Nvidia'nın yükselişinde yapay zekanın çok büyük bir katkısı vardı. Duymayanlar var ise nvidia yapay zeka ile beraber Kasım 2022'den beri neredeyse 1,5 senede 13-14 kat yükseldi. Tam olarak son 10 yılda ise tam tamına 350 kata yakın yükseliş sergiledi. Ki bu yükselişler geleneksel ve Amerikan borsalarında çok nadir görülen bir durumdur. Eğer dünyada nvidia yükseliyorsa, yani yapay zeka yükseliyorsa kriptoda da yükselecek demektir. Kriptoda FET 2 senede 60 kattan fazla ve render coin 30 kattan fazla yükseldi. Eğer güvenilir borsalarda güvenilir kriptolar ile işlem yaparsanız sorumuza cevabım kesinlikle evet, kriptolara yatırım yapılabilir olacak. Güvenli ve hacmi yüksek olarak Binance en önde gelecektir. Eğer henüz kayıt yaptırmadıysanız aşağıdaki linkten ömür boyu komisyon indirimiyle kayıt olabilirsiniz. Sorumuza dönecek olursak zaman zaman yapay zeka alanı, zaman zaman oyunlar, zaman zaman da meme coinler olarak çeşitli kategoriler dalgalanmaya devam ediyor. Herhangi bir coin'e yatırım yapmadan önce çok iyi bir araştırma sürecine girmeniz ve öğrendikten sonra yatırım için fırsatlar bakmanız çok önemlidir. Biz Uzman Kripto ekibi olarak takibe sürekli devam ediyoruz. En iyi fırsatları buluyor, bunları sizinle paylaşıyoruz. Yakında bir boğa beklentisi var ve önümüzde bir yükseliş sezonu olacak. Büyük fırsatların doğacağı bu sezonda önceden yerinizi alın. Merak ettiğiniz konular varsa yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Ben Uzman Kripto ekibinden Arda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.